Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Dünyanın cazibesi kalbimizi sarhoş ederken bizleri uyandırmak için göklerden gelen bir çağrı var. Kur'an. Bu çağrı bir kitap sayfasından fazlası, Rabbimizin sesi, rahmetinin yankısı ve uyarılarının yansımasıdır. İşte A'lâ suresinin son dört ayeti bu çağrının özüdür. Dünya mı, ahiret mi? Geçici olanı mı seçeceksin yoksa ebedi olana mı yöneleceksin? Şimdi kalplerimizi sessizleştirelim ve Allah'ın bu son dört ayette bize ne söylediğini birlikte anlayalım. Ayet on altı. Bel tu'thirûnel hayâted dünya. Meali, hayır, siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Tefsir, bel ifadesi bir reddetme ve azarlama edatıdır. Yani ayet, insanların doğru yolu bildiği halde bile bile dünyayı ahirete tercih ettiğini vurgular. Tu'firun fiili öncelik vermek, daha çok sevmek, tercih etmek anlamına gelir. Bu ayet, insanın içinde bulunduğu gafleti gözler önüne seriyor. Dünya hayatı kısa, geçici ve aldatıcıdır. Ama insan bu kısacık hayat uğruna sonsuz ahireti feda etmektedir. İşte bu en büyük kayıptır. Ayet on yedi. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. Meali, oysa ahiret hem daha hayırlı hem de daha kalıcıdır. Tefsir, bu ayet insanın yanlış tercihine karşı ilahi bir karşı test sunar. Dünya geçici bir seraptır, ahiret ise gerçek ve ebedi yurttur. Hayrun ifadesi nitelik ve güzellik bakımından üstünlüğü, ebka ise devamlılık ve kalıcılığı vurgular. Burada Rabbimiz adeta soruyor. Ey kulum, geçici olanı mı yoksa sonsuza kadar sürecek olana mı yatırım yapacaksın? Bu sadece bir tercih değil, hayatın yönünü belirleyen büyük bir karardır.
Ayet on sekiz. İnne hâzâ lefis-suhufil ûlâ. Meali, şüphesiz bu öğüt önceki sahifelerde de vardır. Tefsir, buradaki hâzâ zamiri, A'lâ suresinde geçen Allah'ı yüceltme, yaratılışın delilleri, arınma, namaz kılma, dünya ahiret tercihi gibi tüm ilahi mesajları kapsar. Bu ayet, Kur'an'daki hakikatlerin yeni olmadığını, ilahi mesajın ezelden beri aynı olduğunu bildirir. Yani bu hakikat sadece sana değil, geçmiş ümmetlere de geldi. Kur'an, İbrahim'e, Musa'ya ve diğer peygamberlere gönderilen mesajların son halkasıdır. Onlara gelen sahifelerde de aynen şu mesaj vardı. Allah'ı yücelt, onu unutma, nefsini arındır, temiz kal, namaz kıl, Rabbine yönel, ahireti dünyaya tercih et. Bu mesaj çağlar boyunca değişmedi. Değişen sadece insanlar oldu. Aziz kardeşim, A'lâ suresinin bu son dört ayeti, insanlık tarihine uzanan bir tevhid çağrısını yeniden hatırlatıyor. Her peygamberin anlattığı aynı hakikat bugün senin kalbine fısıldanıyor. Dünyaya aldanma, ahirete yönel. Geçici olanı değil, kalıcı olanı seç. Kalbini temizle, Rabbine kul ol. Çünkü ebedi kurtuluş buna bağlıdır. Bu tefsir kalbine dokunduysa, Benim Hikayem kanalına abone olarak Kur'an'ın bu yüce mesajlarını daha çok kişiye ulaştırmamıza destek olabilirsin. Kalpler Kur'an'la uyanır, yollar onunla aydınlanır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.